Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın mesela şu arkadaşımız daha önce almış ürünü, bir daha istiyor anti tüy dökücü. Birazdan kargoya biz kendimiz teslim edeceğiz. Sizinle karşınızda tekrar olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aras Kargo ile günlük çekimle hep karşınızda kargoda oluyoruz. Böyle sabit tut, sabit tut, bir şey karışma. Basma bir şey. Evet arkadaşlar. Bunu efendim Gaziantep'e gönderiyoruz efendim. Bunu Lamos sivilce kremi arkadaşlar. Bunu ise Muğla'ya daha önce kardeşimiz almış anahtarı tüy dökücü, tüy yok edici, bir daha istedi memnun kaldığı için. Bunu da efendim İstanbul'a gönderiyoruz. Tasarrufı anahtarı tüy dökücü. Bunu efendim Giresun'a gitti gidiyorlar gönderiyoruz. Tüy dökücü, anahtar tüy yok edici. Bu da efendim gitti gidiyor gidiyor. Bu ablamız efendim Gaziantep'e gidiyor. Daha önce belirttik arkadaşlar, mesela Jeokolay'da bir maske mesela var. Sattık ama çok da hani güvenemiyoruz. Bundan dolayı ne yaptık? Biz bunu Jeokolay yerine biz Lamos işte yüz maskesi verdik, tavsiye ettik. Zaten gitti gidiyor da biz müşteri efendim memnuniyetiyle ürün satıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli. Yani biz para kazanma ilk etapta önem vermiyoruz. Sürekli kazanmak için müşteri memnuniyeti önem veriyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar biz müşterimizi istediği üründen daha fazlası gönderiyoruz. Bu da efendim Kuzey Irak'a gidiyor. Şimdi geçi Batman'a gidiyor da. Yani Türkiye genelinde ürün göndermeye devam ediyoruz. Bugünlük böyle oldu. Kargo geldi. Buradan çekim yaptık. 4 Nisan 2016. Evet arkadaşlar, gidebilirsiniz.
O şimdi
O şey gidiyor. O Batman'a gidiyor. Onu tamam çekilebiliriz.